Bahçeden hepinize selamlar. Bağ evinde bahçedeyim bugün yine. Şöyle mısırlarımın diplerini kazıdım. Şöyle çok az bir şey kaldı. Onları da kazacağım. Diplerini toprakla dolduruyorum böyle. Evet, bugün de mısırlarımı diplerini kazdım. Gayet güzel görünüyor mısırlarım da. Şöyle biberlerim var. Biberlerimin diplerini de kazacağım. Diplerine toprak dolduracağım. Yanıma sıcak var. Sabah serinini biraz yaptık. Biraz daha çalıştıktan sonra artık mola vereceğim. Evet arkadaşlar. Bahçede biraz çalıştıktan sonra geldim, kuz-, kuzenimi yaktım. Kuzeneyi de böyle dışarıya attım. Hava çok sıcak olduğu için böyle odunlarımızı da kestik. Şöyle güzel bir börek yapacağım kuzenenin gözünde. Öncelikle tepsimi yağladım. Şöyle bir bütün yufkayı şöyle tepsinin dibine sereceğim. Tekrar yufkalarımı üzerine dizeceğim. Şöyle her katına şöyle yağ gezdirelim. Şöyle her katına yağ gezdirdikten sonra şöyle orta kısmına yapmış olduğum iç harcını yerleştireceğim. Patatesi rendeledim, soğanı rendeledim. Fazla suyunu sıktım, baharatlandırdım. Şimdi yufkamın orta kısmına yerleştireceğim. Şöyle iç harcını yerleştirdikten sonra tekrar üzerine yufkalarımı sereceğim. Hepsini tamamladıktan sonra şöyle kenarındaki fazlalıkları üzerine doğru seriyorum. Şöyle üzerine yağ sürdüm. Kare kare keseceğim. Daha sonra kuzineye göndereceğim. Evet arkadaşlar, böreğimi kestikten sonra şöyle kuzeneme, kuzeneme veriyorum. Kapağını da kapatıyorum. Evet, pişmeye hazır. Böyle kuzenem de yanıyor. Kuzeneyi dışarı attım. Çok sıcak oluyor diye şöyle kışın da içeri alırken güzel yine boyadıktan sonra içeri alacağım.
Gördüğünüz gibi böreğim harika bir şekilde kızardı. Çok az daha şu kenar kısmını kızarttıktan sonra böreğim servise hazır. Evet arkadaşlar, böreğim şöyle nar gibi kızardı. Şöyle alt kısmına bakalım. Altı da nar gibi kızardı. Harika oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle kat kat harika oldu. Nefis bir şekilde pişti. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.